Kardeşlerim, şimdi Müslümanlar bu akşam Hristiyan bayramı olan Noel'i kutlayacaklar. Hem de hindi kesip çamları süsleyerek. Hristiyan ve Yahudilerin kutladığı Müslüman bayramı sizce var mı?
Yok, sanmıyorum. Ben de sanmıyorum. Yoktur diye düşünüyorum.
Saat şimdi 8.30, 9 gibi ben evime gider yatarım. Ben yılbaşıyı kutlamam.
Peki sizce Müslümanlar bu akşamı kutlamalı mı?
Değil.
Hayır, tabii ki de hayır abi.
Değil. Bizim kanlı Noel diye boşuna demiyorlar yani.
Onlar bizim bayramımızı kutluyor mu?
Kutlamıyor.
Ramazan bayramımızı,
Kurban bayramımızı.
Kurban Bayramı'nı kutlamıyor.
Kurban bayramımızı kutluyorlar mı?
Ya da herhangi bir mevlüt kandillerini falan kutlamıyorsa biz de onların kutlamaya gerek yok yani.
Bizim Kurban bayramımızda onlar bir hayvan kesip kutlamıyor ama biz onların bayramında hindi kesiyoruz.
Noel Baba'yı şey yapıyorlar. Yani bizim gençliğimize anlatılmadı ki.
Evet.
Sultan Süleyman anlatılmadı. Kanuni Sultan Süleyman, Fatih anlatılmadı değil mi?
Nice Evliyaullah anlatılmadı.
Yani Evliyaullah anlatılmadı. Gidip de yani Mevlana'lar anlatılmadı. Yani ne anlatıldı?
Peki neler yapılması gerekiyor abi?
Sana
Yani bu gençlik için, bu ümmet için neler yapılması gerekiyor? Özellikle bu akşam için.
öncelikle imanı konuda aydınlatıcı bilgilerle beraber insanlara anlatacaksın. Din anlatacak.
Müslüman kutlamaz abi. Öncelikle Peygamberimizin bir hadisi var. Kim bir kavme benzerse onlardandır diyor.
Evet.
Yani bir Müslüman olarak bunu kutlamak veya kutlamasına müsamaha göstermek yanlış.
Evet.
Ayrıca İstiklal şairimizin Mehmet Akif Ersoy'un bir şiiri var. Onu da okumak istiyorum. Ey alem İslam'ın baş tacı Büyük Türkiye. Mukaddesatı unuttun Avrupa diye diye. Yurdumu işgal eylemiş şu garbın safsatası, kiminin maymunu var, kiminin Noel babası demiş.
Evet.
İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy. Yani tepkide bulunmak lazım.
Maşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kim bir kavme benzerse o onlardandır diyor. Şimdi biz böyle toplumumuza baktığı zaman acaba bizim genel konuşuyorum, Müslümanlara mı daha fazla benziyoruz yoksa Hristiyan ve Yahudilere mi benziyoruz?
Tabii ki bu işlerde oldu mu yani bunları yaparsak benzemekten ziyade yani nasıl bir kitabı okurken o okuduğun şeyin etkisinde kalırsan yani işte üzüm üzüme baka baka kararır misali o şekilde benziyorsun yani.
Evet. Evet. Onu yani inandığımız gibi normal yaşamamız gerekir ama evet. Evet kardeşlerim. Evet. Noel'i Müslümanlar çamları süsleyerek, hindi keserek vesaire şeyler yaparak kutluyorlar.
Evet abi.
Sence bir Hristiyan veya Yahudi Müslümanların bayramını kutlar mı?
Kutlamaz abi.
Müslüman Noel kutlar mı?
Müslüman Noel kutlamaz abi.
Biz Hristiyanlara bir benzeme bir modası var. Müslümanların bayramı belli zaten. Ramazan bayramı, Kurban bayramı. Onun dışında bu gece de aslında Mekke'nin fethi var. Şu anda yapılan tabii yani hatta hiç bu gece hiç bahsetmenin bile bir anlamı yok bence.
Kutlayacaksak bunu mu kutlamalıyız?
Bahsettikçe bir kıymete biniyor. Zaten Hristiyanlar 24 Aralık'ta kutladılar. Bu neyin kutlaması? Ben de pek anlamıyorum. Yani Müslümanlar tabii şu anda bayağı bir gaflet içinde. Yani kimliğinde Müslüman yazıp da bu kutlamalara yapılanlara çok üzülüyorsun.
Evet, maalesef.
Yani üzüldüğümüz taraf o. Anne baba Müslüman, kendisi Müslüman.
Ama davranışlar sıkıntılı.
Davranışları görüyorsunuz işte. Adapazarı'nın en işlek caddesi.
Her taraf süslenmiş.
Maalesef. İnşallah Allah hepimize hidayet verir.
Amin abi.